Burada ne yazıyor?
Merhaba arkadaşlar. Elif'le ödev yapıyoruz. İngilizce ödevimizi.
Ne?
O brown.
B b b b b Şey neydi o?
Brown hangi renkti prenses?
Kahverengi.
Evet, bir tanem doğru. Kahverengine boyuyor brown. Evet, brown'u boyadı kahverengine. Orange. Orange hangi renkti Elifciğim?
Turuncu.
Doğru. Orange burada arkadaşlar. Orange. Bu hangi renk?
Şimdi B b b b b b b b.
Blue. Blue mavi.
Yaptı, bitti.
Yaptı. Bravo Elifciğim.
Şimdi bu sayfada.
Şimdi bu sayfaya geldik. Bakalım burada ne yazıyormuş. Big ve small.
Yani büyük ve küçüğü al diyor.
Büyük, küçük, evet. Orada da big, small. Ha tamam. Big hangi? Mesela bak burada eşleştirmiş. Big bu, big büyük demek ya. Bununla eşleştirmiş. Bu büyük. Small da küçük ya, small.
Hı, anladım, anladım, anladım.
Eşleştirici. Bravo Elifciğim. Aferin. Big, small. Aferin.
Buradan baktım.
Big, small. Bravo, doğru yaptın.
Burada bir küçük.
Orada ne yazıyor bakalım.
He, ben anladım, ben anladım.
Look and color. Evet, oradaki yazan renklere boyayacaksın numaraları.
Ne?
Mesela bir numara black.
<clears throat> Tamam anne.
Birileri black'le.
Black. Black'im olmadığı için kurşun kalem. Bebe bire yumala bilmaya bilmala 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 bilmala. Başka bir numara. Bir numara.
Bakayım başka var mı bir?
Buradan bir.
Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Başka bir. Ben göremiyorum.
Ben de.
Evet, ikiye geçelim. Two. Two neymiş? White.
Bu beyaz kalacak.
Beyaz kalabilir. 3 green.
G.
Green.
Green. 3.
Evet, green. Elif biliyor. Yeşil.
Bu.
Başka üçler de var. Bitmiş mi o yeşilimizde?
A. 3 müydü?
O da mı bitmiş? Ha, üçler evet.
İkileri boyamadık.
İkiler beyaz.
Evet. Ve burada beyaz. Bir tek.
O bitenleri atalım. Bakayım bu nasıl boyuyor mu? Evet, bu boyuyor.
Deve kuşu yeşil.
Evet, bir tane.
Çok güzel kanat.
Hı.
İki yeşilimiz bitti. Hani şurada kapağı bir yeşilin.
Tamam, bir tane.
Bim bam bim bam bam bam. Çok güzel.
3 yeşil, 4 red kırmızı, 5 mavi blue.
Tamam anne, söyleme, unutuyorum.
Tamam bir tane. 6 brown. Ben video için söylüyorum şu anda.
Hı.
6 brown kahverengi. 7 orange turuncu, 8 yellow sarı, 9 purple mor olacak. Elif boyuyor. Devam ediyor.
Yeşille devam ediyorum. Çimenler de yeşil, daha çok yeşil var. Bunu.
Çok yeşil var. Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Unutmayın.
Sizi seviyoruz. Bay bay yap bir tane.
Bay bay.